Arkadaşlar herkese merhaba. Osmanlı Devleti Dağılma Dönemi ile ilgili üçüncü denememize birazdan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Ve gelin hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzda denememize başlayalım. bin sekiz yüz elli üç Sinop baskınında Osmanlı donanmasını yakarak Osmanlı Devleti'ne ağır bir darbe vuran devlet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, daha öncesinde de bahsetmiştim arkadaşlar. Osmanlı donanması tarihte yaklaşık dört kere yakılmıştır. İnebahtı var, Çeşme, Sinop baskını, Navarin olayı, bunlar yakıldığı dönemler olarak bilmelisiniz arkadaşlar. Önemli bir sorudur. Bu Sinop baskını yapan devlet ise arkadaşlar Rusya'dır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. Reval görüşmeleri sonucunda Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşılması konusunda anlaşmaya varan devletler aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Reval görüşmeleri aslında gizli yapılan bir antlaşmadır arkadaşlar. E, Osmanlı Devleti'nin tabii ki de sonradan haberi oluyor. Bu Reval görüşmeleri e, Rusya ve İngiltere arasında olmuştur. E, bu görüşme sonucunda Osmanlı topraklarını kendi aralarında paylaşmışlardır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışan ve Osmanlı Devleti'ne karşı denge siyaseti izleyen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Normalde İngiltere daha öncesinde Osmanlı topraklarını koruyordu ama bu Berlin Antlaşması sonucu koruma politikasından vazgeçiyor. Bu sefer de Osmanlı Devleti'ne karşı e, denge siyaseti izleyen devlet Almanya oluyor arkadaşlar. Özellikle ikinci. Abdülhamit döneminde Almanya ile ilişkiler oldukça sıkı bir hale gelmiştir. bin sekiz yüz dokuz yılında imzalanan Kale-i Sultaniye, diğer bir adı Çanakkale Antlaşması'nın yapıldığı devlet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, önemli bir soru diyebiliriz. Burada doğru seçeneğimiz İngiltere olacaktır. bin sekiz yüz otuzda Cezayir'i ve bin sekiz yüz seksen birde Tunus'u işgal eden devlet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada Cezayir'e ayrı bir parantez açmak gerekiyor arkadaşlar. Daha öncesinde sorusunu çözmüştük. Hatırlayacak olursanız Kuzey Afrika bölgesinde Osmanlı'nın ilk toprak kaybının yaşandığı yerdir. Burada işgal eden devlet ise Fransa olarak bilinmektedir. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde en fazla okul açan devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Evet, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde en fazla okul açan devlet A B D, diğer bir adıyla Amerika olarak bilinmektedir arkadaşlar.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda Bosna Hersek'in geçici olarak yönetimini devralan devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Evet, Bosna Hersek'in geçici olarak yönetimini devralan Avusturya Macaristan Devleti olarak bilinmektedir. O dönemde Avusturya Macaristan tek bir devlet olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sonradan ayrılıyor biliyorsunuz. Ee, yani size şifre verecek olursak da e, Birleşik Arap Emirlikleri diye düşünün. Mesela B harfini alın Bosna Hersek'in. Diğer tarafta Avusturya A harfiyle başlıyorsa bu şekilde kodlayabilirsiniz. Evet. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde askere ilk kez alınan azınlık aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Yine detay bir soru diyebiliriz bu soru için. Evet, doğru seçeneğimiz Rumlar olarak bilinmektedir. bin sekiz yüz yedi yılında imzalanan ve Fransa ile Rusya arasında yapılan Barış Antlaşması aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Evet arkadaşlar, bu antlaşma Tilsit Antlaşması olarak bilinir. Osmanlı topraklarını kendi aralarında yine paylaştırmayı hedefleyen bir antlaşmadır. Sırplara bazı hakların tanındığı ve Osmanlı ve Rus Savaşı'nı sonlandıran bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması'nın devamı sayılan bin sekiz yüz yirmi altı tarihli antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bin sekiz yüz yirmi altıda yapılan bu antlaşma Akkerman Antlaşması olarak bilinmektedir. Evet, oldukça detay bir soru, e, eleyici bir soru olabilir bu soru. Aklınızda bulunsun. bin sekiz yüz yirmi altı yılında imzalanan antlaşma Akkerman Antlaşması'dır. Osmanlı Devleti ile Mısır Valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa arasında yaşanan kriz sonrasında imzalanan ve Mehmet Ali Paşa'ya Mısır valiliğinin verilmesini sağlayan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, bu ee, bakalım bin sekiz yüz otuz üç ya da otuz sekiz, şu an tam hatırlayamadım ama otuz üçtü diye hatırlıyorum. E, Kütahya Antlaşması'nda gerçekleşen bir olaydır arkadaşlar bu. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Evet, şimdi hatırladım. bin sekiz yüz otuz üç olacak arkadaşlar. Evet, bin sekiz yüz otuz üç yılında Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan ve Boğazlar sorununun ortaya çıkmasına neden olan Osmanlı Devleti'ne Rusya'nın yardım edeceğini belirten antlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Yine önemli bir soru arkadaşlar. Bu Hünkar İskelesi Antlaşması olarak bilinmektedir. Şimdi arkadaşlar burada çok çok önemli. Aslında bunu birazcık detaylı inceleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar ne diyor? Hünkar İskelesi Antlaşması sonrası Osmanlı ve Rusya arasında bir imza e, imzalanıyor bu antlaşma ve Boğazlar sorunu ilk kez ortaya çıkıyor. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Sınavda bu şekilde gelebilir.
bin sekiz yüz kırk yılında Osmanlı Devleti ile Avrupa Devletleri arasında imzalanan ve Mısır sorununu çözüme kavuşturan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Evet, bin sekiz yüz kırk yılında Londra Antlaşması imzalanarak bu sorun ortadan kalkıyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde azınlıklara geniş haklar tanıyarak toplumsal dengeyi bozan ve yabancı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine müdahalesini kolaylaştıran belge aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Evet arkadaşlar, burada dengeyi bozuyor. E, yabancı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine karışması sağlanıyor. E, gayrimüslimlere birçok hak tanınıyor. Nedir bu antlaşma? Daha doğrusu ferman, ıslahat ferman arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. bin sekiz yüz elli altı yılında ferman yayınlanmıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk defa kağıt para basımı hangi padişah döneminde gerçekleşmiştir? Evet, ilk kara şey ilk defa kağıt para basımı arkadaşlar e, Abdülmecit döneminde gerçekleşmiştir. Doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır. Evet, bir denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Her zaman hatırlattığım gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Şu anda çözmüş olduğum P D F'ye, Instagram hesabımıza ve A G S ve K P S S dijital notlarımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar.